Ben biraz da merak ettiğim için geldim. Ortamı da görmek istedim. Hem yeri pazar yerimizi de bu anlamda şöyle bir bakmak istedim. Tabii seninle tevafuken burada karşılaştık. Burada ortam gayet güzel, gayet nezih. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Başta Belediye Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü olmak üzere tüm emeği geçen arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Bir tanesi burada yanımda zaten. Gayet güzel olmuş. Gayet pazar yeri pırıl pırıl, tertemiz. Herkes burada ışıl ışıl bir ortamda ürünlerini satma derdinde. Tabii Düzce Kestanesi Türkiye'de aslında bir marka. Yani aromasıyla, lezzetiyle önemli noktaların aranan bir ürünüdür. Tadı gerçekten diğer bölgelerde yetişen kestanelere göre çok daha farklıdır. Aroması çok daha farklıdır. O anlamda burası da çok önemli bir pazar haline geldi. Bu tadı, bu lezzeti bilenler, bilenlerin adeta uğrak noktası haline geldi. Buraya ülkemizin çeşitli noktalarından gelenler var. Düzce kestanesi almak üzere. İşte Bursa'dan özellikle kestane şekeri yapılmak üzere gelenler var. Birçok bölgeden gelenler var. Sabahın ilk ışıklarına kadar pazar yeri aktif halde devam ediyor. Bir de pazar günü. Doğru değil mi? Bir de pazar günü aynı şekilde pazar akşamı yine bu pazarımız faaliyette. Bu anlamda ben hem Düzce'deki vatandaşlarımızı hem Türkiye'deki vatandaşlarımızı Düzce Kestanesi'nin tadına bakmaya davet ediyorum. Herkesi burayı en azından bir kere görmeye davet ediyorum diyorum. Buradaki ürünlerini satan vatandaşlarımıza da bol kazançlar diliyorum. Rabbim ürünlerini bereketlendirsin inşallah diyorum. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin diyorum.